Sinan olmadan hiç eve girmek istemiyorum Allah'ım ya. Evliyim bir de güya. Ana kız yine kaldık mı bir başımıza? Ay. Aa. Bu ne ya? Bu ne? Pırıl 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 pırıl. Ha?
Ay anne. Ya Nermin teyze evi nasıl parlattı gördün mü?
Sen benim dikiş masamın üstünü gördün mü? Kızım kumaşları tık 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 inci gibi dizmiş. Dikiş dikesim geldi yemin ederim.
Anne, hani senin şuraya döktüğün vişne suyu var ya, onun lekesini bile çıkardı ya.
Oraya sen sufle döktün, uydurma da şimdi.
Anneciğim her neyse işte. O leke artık yok. Ya böyle sihirbaz gibi yere bir şey atıyorsun, bir dakika sonra düzeltilmiş bir şekilde buluyorsun.
Gamze. Ay rahmetli anneannem geldi aklıma. O böyle evi kırklardı. Bir güzel yemekler yapardı canım.
Ha. Yemek. Gel. Bak. Yemek.
Ay.
Anne baksana ya. Bunlar sadece zeytinyağlılar. Baksana tablo gibi.
Ben bu tabloyu bozarım.
Dur. Önce sen bir mutfağı gör sonra boz.
Ay bu ne?
Şuraya bir bak ya. Tertemiz.
Yavrum. Ben dolapta yüzümü görüyorum. Ayna gibi bu. Aa, şişelere bak. Parıl parıl.
Anne sen şu bezlere bak.
Ay. Kız sıram sıram dizmiş bunları.
Anne anne. Ya bizim bu kayıp meyve soyacağı vardı ya.
Evet.
O buzdolabının altına girmiş. Ya onu bile buldu Nermin teyzem ya.
Ay ben 2 aydır onu arıyorum. Kızım bu sihirbaz mı acaba ya?
Sen şunlara bir bak. Öyle karar ver. Ya, ayva tatlısı.
Ayvah.
Havuçlu kek.
Ay çocuğum, kardeşim bayram edecek. Ay cam mekan yapmış bir de bunlara şuna.
Yaseminciğim, <laughs> canım kusura bakmazsan birazdan usta gelecek evin tamiratı için Altay'la görüşmeye.
Ah. Yavrum ev sizin, ne demek?
<laughs> Sağ ol canım. Ay dolmanın limonunu unutmuşum, pardon. Ay. Ay sen hamilesin şimdi, canın çekmiştir. Tatmak ister misin?
İyiyim mi?
Ye. Nasıl, ekşisi fazla olmamıştır umarım.
Nermin sen büyücü müsün? Yemek büyücüsüsün sen.
Afiyet olsun.
Ben de bakayım mı?
Al al evlat. Ay Yasemin, ben sana danışmadan fırını da kullandım.
Ne demek ya? Fırın da senin.
Fırında soslu bonfile yaptım. Sever misiniz?
Biz yiyecek olan her şeyi severiz.
Nerminciğim, hazırsa her şey başlayalım artık değil mi?
Yasemin'cim bir 5-10 dakika beklesek birazdan usta gelecek. Altay'la görüşecekler de hem yemeğimiz de bölünmemiş olur böylece.
Tabii tabii, iyi düşünce bu.
Hah, geldi.
Yavrum gerçekten masaya yapışacağım açlıktan.
Hoş geldiniz usta.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Buyurun şöyle içeri geçelim. Masada konuşalım her şeyi.
Olur.
Merhaba, vereceğim size kızım.
Merhaba. Afiyet olsun. Zamansız geldim galiba.
Tam aksine tam zamanında geldiniz. Buyurun geçin şöyle.
Buyurun. Oo, yemekleriniz de çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel.
Sağ olun, sağ olun. Altaycığım sen dolabın ölçülerini almıştın değil mi? Hah, onları göster de ustaya böyle kabataslak bir şey çıksın ortaya.
Aldım aldım canım, merak etme.
Ustacığım bak, ben ölçüleri böyle aldım. Umarım işine yarar.
Gamze, bunların yemek yiyeceği falan yok. Yavrum kokudan öldüm ben ya, hamile hamile.
Ben de çok acıktım anne.
Ne yapalım acaba? Odaya gidelim, odada bekleyelim. Şuradan bir şey al da yolda yanımızda azık olsun. Hadi.
Tam o musluk evyesinin altına böyle bir
Bu usta milleti hep böyle işte. Zamansız zamansız gelirler. Yemek saatinde ya. Aç kaldık şimdi bir de.
Ah.
Yavrum masada o kadar çok şey vardı. Ekmek mi aldın ala ala?
Ya anne ne yapayım?
Neyse ver de nefsimiz körelsin bari al.
Ya bir an önce konuşsalar da biz de yesek.
Aa, ben bu yatağı açık bırakmıştım, toplamamıştım.
Nermin teyze çarşafları yıkadı, ütüledi filan. Ondandır o kapatmıştır üstünü.
Ay Gamze, bu lavanta kokuyor. Yavrum makinenin içine ne koydu acaba bu kadın?
Ay anne bilmiyorum. Benim spor ayakkabılarımı da yıkamış. Ya üstündeki zift lekesini bile çıkarmış ya. Yepyeni gibi ayakkabılar.
Gamze var ya, her işte bir hayır vardır diye boş edemiyorlar. O deli kadın iyi ki bunların başına bir ton şey getirdi de bizim evde bu kulağa girdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.